Şimdi bundan sonra başka bir konuya geçeceğim. Dünkü senelerimizde de sizlerle konuşmuştuk. Büyük Türk milletinin düşmanları çoktur. Çünkü yüzlerce sene dünyanın her yerine hükmetmiş. Mübarek milletimiz bizim dünyanın her yerine gitmiş, orada devlet kurmuş, hükmetmiş. Hindistan'da, Çin'de, bütün Sibirya'da, bütün Rusya'da, Doğu Avrupa'da, Balkanlar'da, Orta Avrupa'da, Doğu Roma'yı yıkmış, Doğu Roma İmparatorluğu, Bizans İmparatorluğu'nu yıkmış, Arabistan'a hükmetmiş, bütün Kuzey Afrika'ya hükmetmiş, Endonezya'ya hükmetmiş. Bugün Endonezya varsa, orada Malezya varsa, bu devletlerin kurucuları Türklerdir. Kanuni Sultan Süleyman Hazretleri'nin o tarafa gönderdiği Osmanlı amiralleri, giden Türk denizciler. Böyle bir milletin düşmanı çok. Türk milletini kalkındıracak olan siyasi hareketin de düşmanıdır bunlar. Türk milletini kalkındıracak olan tek siyasi hareket Milliyetçi Hareket Partisi'dir. Ülkücüler de. Efendim, ben de ülkücüyüm. Ülkücülük kimsenin tekelinde değil ama ben ana vatanlıyım. Ana vatandayım. Efendim, ben de ülkücüyüm. Ülkücüyüm. Ülkücülük kimsenin tekelinde değil. Doğru yolcuyum ben, doğru yolda. Efendim, ben de ülkücüyüm. Ülkücülük kimsenin tekelinde değil. Büyük Birlik Partisiyim ben. Ben de ülkücüyüm efendim. Refah Partisi. Halt etmişsiniz hepiniz. Ülkücü Milliyetçi Hareket Partisi'nde olur. Milliyetçi Hareket Partisi'nde bulunmayan ülkücü değildir. Gittiği yerin damgasını yer. Oradaki genel başkanın görüşüne göre yaşar, oradaki genel başkanın görüşüne göre hareket eder. Onun ülkücülüğü kalmamıştır. Bunu böyle bilmeliyiz. Büyük Birlik Partisi bir ihanet hareketidir. Ülkücü davayı arkadan hançerleyen bir ihanet hareketidir.
Parti büyük bir siyasi manevra, zor bir manevra yaparak, Refah Partisi ile seçim işbirliği yaparak 19 milletvekili getiriyor parlamentoya. Bunu 20 yapmaya, grup kurmaya uğraşırken Özal'ın fitnesiyle, oradan aldıkları milyarlarla bizi arkadan alçatıyorlar. Çıkıyorlar, ayrı parti kuruyorlar. Efendim, neymiş? Biz Müslüman değilmişiz. Bizim Müslümanlığımız para etmiyormuş. Terbiyesizlere bak. Nankör terbiyesiz. Onun için hareketimiz çok şereflidir. Milletimize çok hizmet etmiştir. Ülkücülüğü kuran adamdır. Kitabını yazan adam benim. Ülkücü burada olur. Milliyetçi Hareket Partisi'nde olur. Ülkücülüğü kuran, ülkücülüğün babası olan adamın emrinde, yanında çalışır. Sen bana ihanet edeceksin, evet, yalan dolandan gideceksin başka yere, parayla satılacaksın. Sonra ülkücülük memlekette prim yaptığı için ondan da vazgeçemeyeceksin. Efendim ben de ülkücüyüm, ülkücülük kimsenin tekelinde değil. Evet, ülkücülük MHP'nin tekelindedir. Ülkücü olan burada. Bu da iyice anlaşılıyor değil mi? Evet. Buna göre hareket edeceğiz. Çünkü Avrupa'da da ihanete uğradık. Orada da buradaki haline, buradaki davranışına aldanarak sadakatle hizmet edecektir diye getirip oraya görevlendirdiğim insanların ihanetine uğradık. Bunlardan biri Serdar Çelik. Orada nitekim bölücülüğe sebep oldu. İşte ayrı dernekleri var, bir şeyleri var. Oradaki işçilerimizi kandırdılar, sürüklediler. Bunun gibi hareketlerle karşılaştık. Ama davamız sağlam. Davamız kutsal bir dava. Ve kendimiz de ihlaslı insanlarız. Onun için içeriden dışarıdan yaptıkları bütün hücumlara, çevirdikleri bütün fitnelere rağmen dimdik ayaktayız. Çok şükür. Türk milliyetçiliği bayrağımız hiçbir zaman yere düşmeyecek arkadaşlar. Biz Türk milliyetçileri olarak Türk milletinin varlığını, menfaatlerini her şeyin üstünde, her şeyin üstünde. Ne demek her şeyin üstünde? Kişi varlığının üstünde, kişi menfaatlerinin üstünde. Efendim ben aday olamadım, partiyi de batırırım, Türklük davasına da şöyle yaparım. Kimse bunu yapamaz. Yapanlar kendine yapar.
Bu kutsal bir harekettir. Mübarek bir harekettir. Evet ama yanlışlar olabilir. Olabilir yanlışlar. İnsanız, yanlışlar olabilir. Ama ana hedefi, ana davayı gözden kaybetmemek lazım. Her şey ana hedef için seferber olacak.